Kaplan oldun. Seviyor musun kaplanları? Eğlenecek misiniz bugün?
Bir kazanmıştım. Bir de baktım ki işte orada, orada. Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta?
Sağlığımızı korumak için sık sık ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Sensiz yok, yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Abi, abi, abi seninle parkta çok güzel eğlendik abi. Sürekli, sürekli parka gidelim, olur mu?
Koş koş çabuk koş Niyazi.
Sobe, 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 ben kazandım, ben kazandım.
Dışarıdan her geldiğimizde ellerimizi yıkamın, yıkamamız gerekiyor Sametciğim. Salıncaktan başka nereye dokundun? Birlikte sayalım mı?
Sayalım abi. Bir de Ayşe'yle top oynadım. Arkadaşlarla balon oynadım. Balonlara dokundum, topa dokundum abi.
Ne oldu Samet? Elinde bir şey mi oldu?
Doktor amca, ellerim çok pis. Hemen gidip onları yıkamak istiyorum.
Hadi gidelim, ellerimizi yıkayalım ve mikroplardan kurtulalım.
Evet. Mikrop mu? Mikrop da ne ki?
Mikrop bizi hasta eden küçük canlılardır Samet.
Hemen gidip ellerimizi yıkayalım ve mikropları öldürelim.
Sabah uyandığımızda, dışarıdan geldiğimizde, yemek yemeden önce ve sonrasında ve tuvaletten çıktıktan sonra ellerimizi bol su ve sabunla yıkamamız gerekiyor.
Evet.
Çok doğru Gürbüz.
Kağıt havluyla kurular, musluğu kapatırsın, elindeki havluyla mikroplar gitme.
El sallıyoruz.
Bayburt Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Murat Can Polat. Hastanemizde enfeksiyon komitemizin düzenlemiş olduğu beş Mayıs Dünya El Hijyeni Günü sebebiyle ilimizde bulunan Sevgi Çiçeği'ndeki çocuklar ve personel arkadaşlarımızın çocuklarıyla el yıkamanın önemini vurgulamak amacıyla düzenlemiş olan olduğumuz bir etkinlik oldu. Burada çocuk e, kardeşlerimiz eli nasıl yıkamaları gerektiğini, sabunu suyu nasıl kullanmaları gerektiği, özellikle dışarıdan eve giderken kesinlikle el yıkamaları gerektiğinin vurgulandı. Burada bizim personel arkadaşlarımızdan palyaço olanlar oldu. Gerçekten yüreklerine sağlık, teşekkür ediyorum. Güzel bir el yıkamanın önemini vurgulayacak güzel bir tiyatro düzenlendi. Şu an güzel bir pasta kesimi organizasyonumuz var. Teşekkür ederim.